Merhaba gelmeyen sevgilim, merhaba sevmeyen sevgilim, merhaba yalnızlığın ortasında terk edip giden sevgilim. Merhaba, tanıdın mı bu ihanet ettiğin kızı? Senin istediğin gibi başlayayım sözlerime. Neden terk ettiniz ki sizi seven bu kızı? Çok mu zor geldi paşam? Adam gibi sevmek, adam gibi sevilmek.
Hayır hayır bu değil, gerçek müziğimi ver. Hayallerimde aşkın saklı sanki kefen beyazı. Fareli köy kavalcısı ağzımda dert sigarası. Geri dönülemez hatalar kapanmayan gönül yarası. Orospunun dönüşünü ısrarla bekleme vardiyası. Yaptığın hataların söyle var mı açıklaması? Nedensiz terk etmenin sende çok açıklaması. Toprak kafatası kırık bekleyen dert tasası. Vahim aşkları resmeder yüzünden okunur saflığı. İnsan böylesine kibirli ki koca burnu havada. Tek bulut yok havada ama nem kap öyle durma. Erkeklerinle konuşup dönüp bana bir laf atta. Boktanlaşmış karakterini gör kendi boy aynanda. Sorsan ben en azılı şeytan kendi iyilik timsali. Fakat anlattıklarım hakikat şeytan ki doğruluk emsali. Titreyen ellerimle karaladım bu disi. Orospuluğun karşında getirdim sana havadisi. Havadisi. Bir melik ben ki kılıcı aşkıyla cihanı fetheden, tahtıma melike gelsin ki her şeyi yok eden, desin içinden geleni yanında itiyle gezen. Olabilirdik belki tek beden, başka bedenlerde aşkımızı tek eden. Konuştuklarınla aran nasıl? Kalmamış katre kadar ar neden? Rüzgarı ardıma aldım, sözlerim gelir tekkeden. Vakit lazımmışmış gerekli beklemem. Düzel bir an önce hislerim bitmeden. Sessiz kalamam, duramam kahpeye cevap vermeden. Hislerimi kağıda dökmeliydim öfkem sönmeden. Bedenimi toprağa gömmeden, kimsecikler görmeden. Budur elimden gelen cihanlı hüma daha büyük bir ibne görmeden. Hayatımı zindan edişine şahit göstermeden. Bir bardak yazan ellerim terlemeden. Belki hayatıma son vermeden. Söz yazarı Toprak K. Bu satırlar hayallerimin katiline ithafen. Yeah.